Merhabalar arkadaşlar, Macera Haritası YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tunahan. Bu videoda sizlere doğada kahve demleme yöntemlerinden birisi olan, yıllardır uyguladığım, kullandığım, yanımda ihtiyaç duyduğum, görmüş olduğunuz gibi mokapotlarımın ya da diğer kahve ekipmanlarımın olmadığı anlarda kurtarıcı bir kahve yönteminden bahsedeceğim. Bu yöntemi yabancı bir YouTuber olan, Norveçli diye yanlış hatırlamıyorsam bir YouTuber olan Erik Normark'tan öğrendim ben de. Bu şekilde kahve demliyordu o da. Aslında basit olarak kovboy kahvesi olarak adlandırılan bu yöntemi de Amerika'da kovboyların bu şekilde kahve demlediği söyleniyor. Elimden geldiğince bu yöntemin nasıl uygulandığından birazcık bahsedeceğim. Ee, öncelikli olarak ihtiyaç duyduğumuz bir adet su kaynatabileceğimiz bir kap. Ee, şu an yanımda Decathlon'un bir litrelik çaydanlığı var. Öncelikli olarak suyumuzu kaynatıyoruz. Kaynattığımız suyu bir kenara çekerek içerisine kahvemizi atıyoruz. Sizin tercihinize kalmış miktarda ağzınızın tadının beğeneceği miktarları yavaş yavaş tecrübe ederek öğrenebilirsiniz. Yaklaşık dört beş dakika çay demler gibi onu dinlenmeye bırakıyoruz. Ardından zaten çoğunluğu çaydanlığın kabın dibine çökecektir. E, ardından eğer çökmeyen kısmı varsa üzerine hafif biraz soğuk su dökmek suretiyle çökmeyen kahve tortusunu aşağıya indirebiliriz. Ardından yavaş ve dikkatli bir şekilde içeceğimiz bardağa kahvemizi dökebilir ve lezzetle onu tüketebiliriz. Elbette bu kahve diğer kahve yöntemleri kadar lezzetli kahve içme imkanı tanımıyor bize. Çünkü dediğim gibi kaynara yakın bir suyun içerisine uzun müddet demlenen bir kahve, ardından dökeceğimiz sırada tortunun da beraber akmasıyla birlikte kahve sürekli bardakta dahi tortusuyla duracağı için kahve sürekli demlenmeye devam edecek. Bu da kahvenin acılaşmasına sebep olacak. O yüzden hemen hızlıca tüketmeniz gereken bir kahve yapım yöntemi diyebilirim. Fakat zor anlarda kurtarıcı bir yöntem olduğunu da söylemek mümkün. Bu videoda sizlere kovboy kahvesi olarak adlandırılan kahve demleme yönteminden bahsettim. Diğer kahve demleme videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.